Arkadaşlar bugün taş kazma ve altın kazma yapıyoruz. Ay su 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 lazım arkadaşlar. Her yer su. Arkadaşlar çok iyi. Oksijeni kırıyoruz arkadaşlar. Kır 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 kır. Derdime derman, siki derman da det derman, siki derman. Derman, siki derman da det derman, siki derman. Oo, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yapıyoruz, yapıyoruz. Ne tura derman, siki derman da det. Kesin geri lav çıkacak. Bir yerden çıkacak yani. Yani.
Soylu kadına saldıran safkan sanatçı genç kadını evire çevire çizdi.
Hadi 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 kıralım. Hadi yakalım. Tepe takalım. Hadi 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 kır kır kır. Kır. Süre çok az kaldı. Kır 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 kır.